Bugün Minecraft'ta lanetlendim ve lanetli olarak 24 saat boyunca hayatta kaldım. Hey, biraz bekle. Size bir gösteri hazırladık. Tada! Hey hey, bir de videoyu beğen. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi okulumdayım ve elimde çok tatlı bir hediye kutusu var. Bu hediye kutusunu öğretmenime verip onu trolleyeceğim. <laughs> Çok komik bir şaka olacak. Çünkü dün beni tuvalet izni istediğim için dövmüştü. Tamam, 2A şöyle sınıfımıza girelim. Merhaba hocam. Hey, nerede kaldın sen? Yine mi dayak yemek istiyorsun he? Bu da geç kalmış, bu da geç kalmış. Hey, o geç kalabilir ama sen kalamazsın. Tamam. Günaydın arkadaşlar. Şunların tipine bakın, şunun çirkinliğine bak. Neyse hocam, size dün dayak yediğim için bir hediye aldım. Bakın, çok tatlı bir hediye. Anam, bu neymiş lan? Evet, açın. Ah, bu ne? Kaçın! Aa! Durun arkadaşlar, niye kaçışıyorsunuz? Ne oldu? Sadece bir hediyeydi. <laughs> Lan ne oluyor lan? Bence çok komik bir şakaydı. <laughs> Bir daha dayak yiyeceğim büyük ihtimalle, neyse. Eamr, cezalısın. Seni tekrar dövmediğime şükret. Of ya, niye cezalıyım ki? Çok komik bir şakaydı bence. Aha, bir yere geldim, ne oldu? Bugün boyunca bu odada kilitlisin pis tost. Hayır, kapıyı yüzüme kapattın. Nereye kilitlediler beni ya? Bu nasıl bir ceza oğlum? Şuraya bak, kitaplar var, elma var. Oh yeah. En azından güzel bir şey var burada. Hey bir dakika, o ne? Orada portal gibi bir şey var. Bir saniye, bunu buraya bilerek koyduklarını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü çok alakasız. Acaba buraya girersem ne olur? Hey, burada bir tane köylü var, ne alaka? Sanırım o da benimle birlikte ceza almış. Neyse, şöyle girelim abi içeri. Anam, nereye geldim? Bir saniye. Tekrar depoya mı geldim yani? Bu portalın amacı bu muymuş? Çok saçma. Ama burası birazcık farklı gibi, baksanıza. Ah, o ne? Bu ne? Ah, pis şey. Git, bu ne? Oy. Aa, o pis yaratıklar şurada da var, baksanıza. Çirkin şey, buraya gel bakayım. Aha geliyor. Hey git. Ay, kafasını sallıyor. Git al bakalım. Nereye geldiğime dair hiçbir fikrim yok ama burayı araştırmaya devam etmem lazım sanki. Ha, burada bir kasa var. O altın. Artık zenginim. Neyse dur. Bunun için gelmedim buraya. Buraya daha fazla araştırmam lazım. Evet, çıktık be. Bir dakika, bu kapı niye kanlı? Ve ayrıca hava kararmış arkadaşlar. Ve güneş kıpkırmızı. Nasıl bir boyuta geldim hiçbir fikrim yok. Anam, kapının önünde balta var, kanlı hem de. Açık kapıyı be. Ah, açıldı. Ha, bir tane balta düştü. Bunu alalım bakalım. Neymiş bu? En azından kendimizi koruyabiliriz. Bir saniye. O ne? Şuna bakın arkadaşlar. Değişik bir yaratık var. Aa, şurada da var. Abi nereye geldim ben? Aa, üstüme doğru geliyor. Git. Bak vallahi baltam var. Kafana vururum baltamı. Bu baltayla kendimi koruyabilirim. Aa, gidiyor. Tamam, korktu. <laughs>
Hey, ders başladı. Sınıfa gitsene.
Ne dersi ya? Nasıl bir okula geldim ben? Kütüphane diyor. Tamam, başka bir okula geçtim ve burada ne oluyor abi? Gitgide daha da garip bir hal almaya başladı. Şuraya bak, adamları asmışlar. Bu nasıl bir kütüphane? Abla iyi misin? Ağlıyor musun? Ah, bu ne? Tipe bak.
İşte en sevdiğim kitap bu.
Abla o kitap bile değil. Köylüyü ters asmışsınız. Şunun tipine bakın, zavallı köylü. Neyse buradan çıkalım abi. Neyse okulu araştırmaya devam edelim. Şu yaratıklar beni korkutuyor. Ama şu an beni kimse umursamıyor. Niye? Şu içerideki yaratığa bakın.
Hey, bu heykel bana benziyor.
Dostum seninle alakası bile yok bu heykelin. Sen daha çirkinsin.
Ne dedin sen?
Ha? Ah, bana vurma, vurma, vurma. Bırak peşimi. Abi kimseye de bir şey denmiyor da o dil ne? Nasıl bir yere geldim ben?
Ah, bu lanet otomat bozuk.
Öbürlerini kullan abla, bu bozuksa bir sürü otomat var. Sınıf 1A diyor. Dostum şöyle bacaklarının arasından geçebilir miyim? Derse girmem gerekiyor da. Anam, Mimikır değil mi bu? Şuna bakın, öğretmenimiz bu çirkin şey mi?
Hadi ders başlıyor. Sıralarınıza geçin.
Tamam kızmayın lütfen. Evet, sıra arkadaşlarıma bak ya. Şunun çirkinliğine bakar mısın?
İlk dersimiz portaldan geçip karanlık ormanda bir gece geçirmek.
Tamam, o zaman karanlık ormandan geçeceğiz. Derslere girmem lazım ki beni yok etmesinler. Çünkü bunlar çok korkunç. Tamam, şöyle ilk dersimize girelim arkadaşlar. Hop! Ah, hop! Nereye geldim? Evet, karanlık ormana giriş yaptık ama burada papatya var. Nasıl karanlık orman be? Abi her an bir yerden bana bir şey atlayacakmış gibi hissediyorum. Çok korkuyorum. Buradaki ablayı birisi atlamış. Abla iyi misin? Nasıl oldu bu? Anam, ortadan ikiye bölmüşler. Bunu görmenizi istemezdim arkadaşlar ama maalesef gördük. Şurada bir tane daha abi var. Abi buraya daha önceden gelen öğrenciler olmasın bunlar? Benim sonum böyle olsun istemiyorum. Buraya ne olmuş? Bu arkadaşın kafası bile yok. Aa, yarısı olmayan bir köylü. Senin niye yarın yok ki? <laughs> Burada geliyor. Kulübemi bul. Bu dayının kulübesini bulsak iyi olur. Çünkü geceye geçirebileceğimizi düşünmüyorum burada. Çünkü kimse geçirememiş gibi. Hey, videoyu beğenmeyi unutma. Ve bir de yorum yap. Aa! Bir kulübe arıyorum. Oley be! Sonunda kulübeyi buldum da bu kapı ne? Sanırım bu kulübenin içi biraz daha tehlikeli gibi. Tamam, şöyle kapıyı açalım abi. Anam, kapı kırıldı. Gir abi, köylünün kulübesini bulduk be. Tamam, burası gayet barışçıl duruyor. Aha, burada bir merdiven var. Şöyle girelim abi. Aha, köylünün gizli odasını buldum. Burada bir sandık var, açalım şöyle. Oho, silah! Artık o kötü yaratıklar korksun benden. Tamam, kitapta onu gördüm diyor. Onu yok etmenin yolu ormandaki tüm geyikleri avlamak. Yarın arkadaşlarımla bu işi bitirmeye gideceğiz. Tamam, o geyikleri avlarsam buradan kurtulabilirim demektir. Helal sana be köylü, teşekkür ederim. Şimdi birazcık geyik bulmamız lazım. Aha, şurada bir tane geyik var, arkası dönük. Şöyle. Aha, beni gördü. Al bakalım. <laughs> Tamam, ilk geyiğimizi avladık da geyik avlamak ne alaka be? Aha, şurada bir tane daha geyik gördüm. Dur bakalım. Hop, al bakalım. <laughs> Bu iş sandığımdan da kolay. Burada çok uzakta bir geyik var. Acaba onu vurabilir miyim? Şöyle nişan alayamır. Zınk. Evet, vurdum. Hey bir dakika, oraya bir şey geldi. O ne? Geyiğe benziyor. Hayır. Geyiklerin ruhunu canlandırdı. Bu ne? Çok hızlı. Ha, kaç. Anam. Bu ne? Git, vallahi sıkarım. Vallahi sıkarım. Al. O işlemedi. Git. Ha, geliyor. Geliyor arkadaşlar, bu ses ne? Aa, çok korkuyorum. Hey, hey, nereye kayboldu? Nereye kayboldu? Bir dakika. Bir yere kayboldu o. Buradan gitmem lazım. Şuraya doğru koşacağım. Ya hep böyle korkunç şeyler benim başıma geliyor. Ben bıktım artık bu işten be. Uf, sanırım kurtuldum ondan. Anam. Burada. Yine gördü beni. Al. He? Al. Pis Wendigo. Git. Abi şuna bakın, beni izliyor oradan pis pis. Tamam, cesaretini topla yavrum. Onu şamar manyağı yapabiliriz. Aa! Aa! Git. Git. Aa! Aa! Suratımı çizdi. Aa! Anam. Geri geldim. Tamam. Tek parça halindeyim. Güzel.
Dersten kaldın.
Hey, niye gülüyorsunuz be? Yüzüme bakıyorlar bir de tip tip. Şuna bakın. Senin yüzün bile yok be. Çirkin şeyler. En azından tipim düzgün. Anam. Aa, ne oldu? Ya bir şey de dediğim gibi kalsın be. Tipim düzgün dedim. Bu tip ne? Çirkin bir şeye dönüştüm. Sanırım bu okulda durduğum süre boyunca bunlardan birine dönüşeceğim. Ben gidip müdürle görüşeceğim abi. Bu okuldan kaydımı sildirmeye gidiyorum şu anda. Hey müdür. Müdür. Kapıyı açın. Kapı niye açılmıyor? Heh, açıldı. Hey müdür. Ben bu okuldan kaydımı sildirmek istiyorum. Bu tip ne be?
Asla sildiremezsin. Korku okulumuza hoş geldin tostum.
Hey tostum, benim lafım bir kere, çalma.
Burada yeni kanlar görmek güzel.
Hey, kana benziyorum diye yeni kanlar görmüş olmuyorsun. Merhaba arkadaşlar, tekrardan sizin gibi çirkin bir şey oldum. Hiç mutlu değilim ama neyse.
Hey tost, bize daha iyi ısınabilmek için köye uğramalısın. Oradaki köylülerle konuş.
Tamam hocam, bu ödev herhalde.
Evet, ödev.
Tamam, bana yandaki köye git diyor. Köyde ne yapacaksam, bu nasıl bir ödev be? Sonunda normal yüzler görmek beni birazcık mutlu edecek gibi. Çünkü çok sıkıldım da bu mu köy? Şu köye bakın, ne olmuş buraya? Adamın birini çatıya asmışlar. Gerçekten çok ürkütücü. Dostum sizi niye astılar buraya? Suçlular. Korkunçluğu reddettiler diyor. Demek ki korkunçluğu reddedince böyle kötü şeyler yaşıyoruz. O zaman devam et Eamr. Sakın korkunçluğu reddetme. O şu köylülerin tipine bakın. Sanırım bunlar korkunçluğu reddetmediler. Hala yaşadıklarına göre ve korkunçlaştıklarına göre. Şunların tipine bak. Anam şuna bak, ne olmuş, ruha dönüşmüş. Dostum ne oldu sana? Ketçap dökülmüş üstüne. Iy. Abi şuna bakın, cins cins bana bakıyor. Çok ürkütücü. Anam domatese dönüşmüş bir köylü. Nasıl bir yere geldik ya? Köyde biraz içimiz açılır dedik. Daha da içim karardı. Şunun tipine bak.
Bu köyde korkunç olmayı reddeden biri var. Onu bulup bize getirirsen sana ödül veririz.
Tamam peltek korkunç şey. Onu bulacağım. Bunlara karşı da gelinmez ha. Karşı gelirsen beni yok ederler. Tamam, şimdi o korkunçluğu reddeden köylüyü bulmam lazım. Aha şurada yeşil bir boya gibi bir şey var. Bu biraz farklı bir şey. Bunu takip edebilirim. Ha bir yere doğru gidiyor bu. Mezarlığa geliyor izler. Anam buraya ne olmuş böyle? Aa ne oldu? Oh, oha güneşe bakın. Kayboldu. Ah, yağmur başladı. Yağmuru hiç sevmem. Anam hayalet. Ah bir şey oluyor. Hayaletler ben sizdenim. Bana saldırmayacaksınız değil mi? Sanırım saldırmayacaklar. Neyse. Aha burada böyle bir yer var. Bu kapıyı açalım bakalım. Aha gizli geçit buldum. Köylü buraya kaçmış olabilir. İndik şöyle. Anam nereye geldim? Aha tamam, köylüyü buldum şurada. Kendine güvenli sığınak yapmış bir de buraya ezik. Yatak falan koymuş bir de. Bir de lavların ortasına tuvalet koymuş. Ne alaka o? Hey oraya tuvaletimi yapıyorum, dalga geçme. Dostum tuvaleti koymaya başka yer mi bulamadın? Neyse tamam, sorgulamayalım. Şimdi şuraya atlamam gerekiyor. Hop. Oh, daha zor bir ev seçimi olamazdı. Ah, duvara çarpacağım dur. Hop tam döndüğümde şuraya atlayacağım herhalde. Hop atladım anam. Aha şurada bir şalter var. Hop açtım. Tamamdır. Aha yukarı gidiyoruz. Tamam bu tam yukarı geldi. Şuradaki bloğu atlayacağım herhalde. Geliyorum, bekle bekle. Seni şimdi cezalandıracağım. Şöyle atladım. Ne haber dostum? Lütfen canımı bağışla. Hayır. Al bakalım. Ona bağırdım bir de. Adamı tek lokmada yedim. Gelsin ödüller. Tamamdır. Görevi başarıyla tamamladım dostum. Benim ödülümü ver. Hadi.
Ödülünü aldım bile.
Nasıl aldım be? Anam şuna bakın. Demek ki ödülüm gelişimmiş. Daha da çirkin bir şey oldu. Bu ne? Teşekkür ederim dostum. Beni daha da çirkin yaptığın için sağ ol. Neyse okula gitsem iyi olur. Yeni bir derse katılayım. Yürüyüşe bak. Gerçekten çok ürkütücü yürüyorum. Tamam şimdi okula geldim ve okulda biraz sosyalleşmem lazım. Arkadaş edinsem iyi olur çünkü burada tek başımayım. Ah şurada iki tane değişik yaratık var. Şuna bakın, el var. Merhaba el. Nasılsın, iyi misin? Anam ne oluyor? Tamam korkunç okulda olduğumuzu unutmuşum arkadaşlar. Arada bir çığlık sesleri gelebilir.
Köye gidip insanları korkutacağız. Bize katılmak ister misin?
Aa güzel olur aslında. Güzel bir sosyal aktivite gibi. <laughs> Aha bir yere geldik. Tamam bir tane köye geldik. Tamam ne yapıyoruz arkadaşlar?
Şimdi gidip köylüleri korkutacağız.
Aa gidiyorlar. Aa kadın gidiyor. Tamam korkutacak onu. Aa köylüye saldırıyor. Aa köylü kaçıyor.
Başardım.
Aha el de gidiyor. Tamam el de korkutacak köylüyü. Arkadan sinsice yaklaşıyor baksanıza.
Direkt öldürdü. Oha, el çok güçlüymüş. Çok iyiydi arkadaşlar. Ben de korkutmak istiyorum.
Hadi sıra sende.
Tamam abla, sen çok konuşma ya, sinirimi bozuyor. Neyse. Tamamdır. Şimdi şurada bir tane köylü gözüme kestirdim. Gecenin bu saatinde çiftlik işi yapıyor. Kafayı yemiş. Neyse, onu korkutacağım. Sinsi sinsi yaklaşmalıyım. Eğer ses çıkarırsam fark eder ve kaçar. Şöyle arkasına geldim. Köylü kardeş, arkana bak bakayım. Bu otlar ne zaman büyüyecek ya? Adamın umrunda bile değil ya. Neyse. Böh! Al bakalım. Anam ne oluyor? Aa, bir sürü köylü gelmeye başladı. Hey bu ne? Aa, bütün köy üstüme geliyor. Tamam, arkadaşınızı korkuttuğum için özür dilerim. Aa, peşimi bırakın. Lan ben niye bunlardan kaçıyorum ki? Bunları dövebilirim. Hey gelin bakayım buradan. Git git. Eşek sıpaları sizi. Alın bakalım. Alın. Al al al. Hepinizi şamar manyağı yapacağım. Aa! Oha, hepsini bir anda yok ettim. Oha, bu ne? Adamlar tank çağırdı. Abi arkamda kocaman tank var. O ateş ediyor. Buraları patlatıyor. Oo, evi patlattı. Hızlı ol Yağmur, hızlı ol. Bizi yok edecek. Aa, arkamda geliyor. Aa! Aha, geri geldim.
<laughs> Sen gördüğüm en ezik korkunç yaratıksın.
Lan neye gülüyorsun be? Sen sadece bir elsin abi. Benimle dalga geçemezsin.
Eğer onları canlıyken korkutamıyorsan uyurken korkut.
Aslında mantıklı he. O köylülerden intikam almalıyım. Bütün köyü uykusunda basıp rüyalarına gireceğim. Sağ ol dostum.
Biz gittik, hadi bay bay.
Tamam, köylüleri koruyan tank şurada bekliyor. Beni arıyor büyük ihtimalle. Ondan gizli gizli evlerin içine girmem lazım. Tamam, ormanın kenarında bir tane ev buldum. Bu evin içine girebilirim. Bence tank bizi görmez. Tamam, arkasına bakıyor tank. Güzel. Şöyle şuradan gidelim. İçeride köylü vardır umarım. Aha, bir tane köylü uyuyor. Güzel. Hop. Ha, bir yere geldim. Bu ne? Her yer rengarenk. Sanırım köylünün rüyasına girmeyi başardık ve köylü böyle bir rüya görüyormuş. Çok garip. Şimdi onu bulmam lazım bu rüyanın içinde. Bu arada bastığım her yeri kırmızıya çeviriyorum. Sanırım adamın rüyasını yok etmeye başladım. Kadın köylüler var. Ne alaka? Yoksa bu köylü düşündüğüm şeyleri mi görüyor rüyasında? Merhaba köylü dostum. Oğlum. Tamam, yaklaştığım şeyleri de yok ediyorum çünkü bu adamın rüyasını bozuyorum. Hey, sizi de bozacağım pis köylüler. Alın bakalım. Hop. Al bakalım. Aa, herkes kaçmaya başladı. Beni fark ettiler. Hızlı olsam iyi olur. Ha, şurada bir tane zengin köylü var. Sanırım o. Gel bakalım buraya. Hop, al bakalım. Oo, bütün köylüleri yiyeceğim. Şuna bakın, her yeri kıpkırmızı yaptım. Şurada birkaç köylü var. Al al. Al. Demir golemi de yok edelim. Hop dostum, seni de yok edeceğim. Al bakalım. Köylünün rüyasında gördüğü kadın değil mi? Hey buraya gel. Al bakalım. Öyle rengarenk rüyalar görmeyeceksiniz. Korkunç rüyalar göreceksiniz kardeşim. Oo, ağaçları da yok ettim. Ne oluyor? Her yer parlıyor. Anam, rüyada çok fazla vakit geçirdiğim için gündüz olmuş. Hızlı olmam lazım. Köylüler uyanmadan gitmem lazım. Aha, bir tane uyuyan köylü. Lan bu bizim salak köylü değil mi? Gözleri açık uyuyor. Tamam, şunun rüyasına da girelim. Anam nereye geldim? Bu ne, kapkaranlık. Abi salak bir adamın rüyasında salakça olur ya. Aha, şurada parlıyor birisi. Aa, peşimi bırak. Burası kabus ya. Anne. Korkma korkma, seni yiyeceğim sadece. Yakalayacağım seni. Geldim geldim. Ha, ne oldu, köşeye mi sıkıştın? Lütfen git. Hayır. Ha, tamamdır. Yedik onu. Tamamdır, bunu da hallettik. Anam tipime ne olmuş? Görevi başarıyla tamamladığım için daha da çirkin bir şeye dönüştüm. Şuna bakın. İğrencim. Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Daha da çirkin birisi olarak geldim hem de. Şöyle sınıfa girelim. Bu adam hala burada bekliyor ya.
Hoş geldin Tost.
Hoş bulduk hocam. Benim tip daha da çirkin oldu.
Dur, hemen içeri girme. Bir ödevin daha var.
Tamam, neymiş o?
Bir köye virüs bulaştıracaksın.
Olur, bulaştırayım ama artık bu ödevler bitsin. Ben çok sıkıldım bu işten. Her ödevde daha da çirkin oluyorum. Aha, tamamdır, bir yere geldik. Sanırım ödevimizi yapacağımız köye geldik. Evet, şuraya bakın, bir sürü de hayvan var. Bu ne be? Köyde köylü yok resmen. Ve elimize bir tane eşya gelmiş. Şuna baksanıza. Sanırım bu eşyayla virüs yayacağız. Hop, hadi git bakalım virüs. Oha, şunun tipine bakın, ne kadar iğrenç. Oh, Domuz ne yaptı? Domuzu virüslendirdi. Oha, yayılıyorlar. Tamam, ödevimizi başarıyla ilerletiyoruz. Oha, domuzun tipine bakın. Köyün ilerisinde de bir sürü canlı var. Onları da bulaştırmam lazım. Oo, ineğe saldırıyor. Oha, ineği değiştirdi, şuna bakın. Oo, çoğalıyorlar, şuna bak. Bir sürü oldular. İnek ne kadar korkunç gözüküyor. Ana o ne, değişik bir böcek geldi. Şurada atlar var. Bakalım atlara bulaşıyorlar mı? Hop. Aha, ata da. Oho, ata bak ne oldu? Şurada birkaç tane köylü var. Evin içine saklanmışlar. Dostum, buraya saklanmış olabilirsiniz ama alın bakalım. Başınız belada. Oha, köylülere saldırıyor. Anam köylüyü dönüştürdü. İçeride vahşet dönüyor şu anda. Oha, tiplere bak. Abi bir tanesi kaçtı. Yakalayın onu. Abi şuraya bak. Bütün köydeki canlıları virüslendirdik. Hepsi parazite dönüştü. Tiplere bak. Aha, geri geldim. Anam ne oluyor? Bu ses benden mi çıktı? Oha, tipime bakın. Kocaman bir virüse dönüştüm. Artık devasa bir parazitim. Hop. Şuna bakın. Kocaman bir şeyim. Bu arada en beğendiğiniz paraziti yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.